Beren görüyor musun? Ne kadar büyük bir şey.
Evet, çok büyük. Harbiden de dediğin gibiymiş.
Aman Allah'ım, bebeğini nasıl kurtaracağız buradan?
Bilmiyorum baba, sen bebeğimi kurtar bence.
Aman Allah'ım, ayı geliyor. Kaçın. Kaç.
Of ya, ben bir odama gideyim de bebeklerime bakayım, ne yapıyorlar acaba bebeklerim? Bu sesler ne ya? Odamdan sesler geliyor. Bir şey var. Hemen babama haber vermeliyim. Baba, baba, baba.
Efendim kızım.
Odamdan bir ses geliyordu.
Ne sesi geliyor?
Böyle kükreme sesi.
Hemen bakayım, hemen bakayım acaba.
Sesleri duymuyor musun?
Beren burada bir şey var.
Ne oldu?
Aman Allah'ım, kocaman bir ayı var. Aman Allah'ım, inanamıyorum.
Gerçekten mi?
Dikkat etmemiz lazım. Of, çok büyük. Beren görüyor musun? Ne kadar büyük bir şey.
Evet, çok büyük. Harbiden de dediğin gibiymiş.
Aman Allah'ım, bebeğini nasıl kurtaracağız buradan?
Bilmiyorum baba, sen bebeğimi kurtar bence.
Aman Allah'ım, ayı geliyor. Kaçın. Beren kaç. Ayı geliyor. Kaçın yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bu ne böyle?
Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım.
Çok büyük ayı var.
O ne öyle? Of, dev gibi Beren.
Dev gibi harbiden. Baba evet.
İnanamıyorum.
Evet.
Aa, saklanın. Demir, Demir görüyor musun ayıyı?
Bizi görmesin.
Ayıyı görüyor musun?
Evet. Çok büyük arı var.
Aman Allah'ım.
Ayı var evde.
Bu nedir böyle ya?
Bu ne baba?
Oo, devasa. Gel geri. Aman Allah'ım. Demir geri git oğlum. Kızım sen de koltuğun arkasına gir çabuk. Aman Allah'ım, bu nasıl büyük bir ayı. Demir kafanı çıkartma sakın oğlum. Oo, şuna bakın. Şuna bakın. Bu ayı nereden girdi acaba?
Evet. Baba, Demir bir ara kapıyı açmıştı.
Aa, sen kapıyı mı açık bıraktın?
Evet.
Aman Allah'ım. Bunu nasıl evden çıkartacağız?
Oradan girmiş olabilir.
Aman Allah'ım, nasıl büyük o, nasıl dev bir şey.
Aynen çok büyük.
Şuna bak Beren. Aman Allah'ım, çok korkutucu Demir. Dikkat edin. Geri yaslan Demir, çıkma koltuğun üstüne. Aman Allah'ım, şunun büyüklüğüne bakın. Ayılar ne yer?
Ama.
Aa, armut mu? Bal severler mi? Aman Allah'ım, kocaman, çok büyük. Demir geri git, geri. Beren siz koltuğun üstünden yavaşça, dikkatli, ses yapmadan geçin.
Koltuğun üzerinden al.
Ayı size bakmasın, dikkat edin.
Şurada.
Dikkat edin. Dikkat edin. Yavaş Beren, dikkatli ol. Ayı size bakıyor. Çabuk çabuk odanızın kapısını kilitleyin. Ayı bana bakıyor yavaşça, görmeden beni. Aman Allah'ım, bu nasıl büyük bir ayı. Nasıl büyük bir ayı.
Bana bakıyor ya. Aman Allah'ım. Ayılar armudu çok sever. Ayı bak armut. Armut. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gel armut. Gel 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 gel. Gel. Şu armutu atayım. Gel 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 gel. Gel. Hop. En sonunda kurtulduk ayıdan. Armudu attım da ayıdan kurtardık kendimizi. Kapatayım kapıyı da gelmesin.